Arkadaşlar merhaba. Bugün 16 Şubat Çarşamba ABD Gulfstream Park Hipodromu'nda 7 koşuluk bir program var. 7'li plasenin ilk ayağı 20.59'da bir satış koşusuyla başlıyor. 1200 metre kum pistte 4 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. Koşuya baktığımızda koşu 10-12.500 bandında bir satış koşusu, toplam ikramiyesi 24.000 dolar olan burada 5 numaralı Where's Joy Paco Lopez'le start alacak olan 25 Ekim'de orta grup bir koşuyu 1200 metre kum pistte 2,5 boy farklı aynı jokeyle kazanan bir isim 5 numaralı Where's Joy. Daha sonra <clears throat> 1000 metre tapeta ve 1100 metre tapeta pistlerde start almış. 5. ve 4. olmuş. Kum pistte iyi koşuyor 1200 metrede. Dolayısıyla 7'li plasenin ilk ayağı için önereceğim tek isim 5 numaralı Where's Joy yeterli olur. Paco Lopez'de start alacak olan. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldik. Bir satış koşusu, şartlı satış koşusu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte 21.33'te start alacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı koştu. 7 isim start alıyor. 5 numaralı Lusitano ile başlayacağız burada. Koşuya baktığımızda koşu 12.500'lük bir satış koşusu. 5 numaralı Lusitano, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. 1200, 1300 ve 1100 metre 12.500'lük satış koşularında bir ikinci, bir de üçüncü olmuş 5 numaralı Lusitano. 3 numaralı Town Classic Tyler Gaffalione ile şans verdiğim diğer bir isim. Bir önceki startında 25 binlik bir şart satış koşusunda 1400 metrede ikinciliği var. Gene bir önceki startında 1200 metrede 25 binlik bir satış koşusunda ikinciliği var. 3 numaralı Town Classic'in. 1 numaralı Financial System Javier Castellano ile şans verdiğim diğer bir isim. Lusitano'nun ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var son startında. 2 numaralı Blessed Journey Junior Alvarado ile start alacak ve son olarak burada 4 numaralı Mr. Titos şans verdiğim son isim Altılı Ganyan'ın ilk ayağında. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı günün tek maiden koşusu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1000 metre çim pistte start alacak. Burada 4 isme yer vereceğiz. 11 numaralı Rufa Rednut Edwin Gonzalez'le start alıyor. Daha sonra 3 numaralı Our Girls Worth It koşuya baktığımızda koşu 50 binlik bir maiden satış koşusu, orta grup bir maiden koşu, 43 bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. 11 numaralı Rufa Rednut Edwin Gonzalez'le ilk yer verdiğim isim. Daha sonra 3 numaralı Our Girls Worth It Paco Lopez'le start alıyor. Son iki startında 1100 metre kum ve 1000 metre tapeta pistte ikincilikleri olan bir isim.
6 numaralı Devili Luis Saez'le start alıyor. Argers Vert'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var Devili'nin. Michael Maker antrenöründeki bir isim ve son olarak 9 numaralı Magniloquent Kazushi Kimura ile şans verdiğim son isim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçmeden önce burada şeyi de söyleyeyim. 13 numaralı Always a Party var. Koşudan çıkan isim olursa start alacak. Böyle bir durumda Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan Todd Pletcher antrenesindeki 13 numaralı Always a Party'de kuponlara eklenmeli. <clears throat> Altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir satış koşusu. Burada arkadaşlar atların performansları birbirlerine çok yakın. O yüzden buraya haş yaptık. Sıralama şu şekilde. Koşu 16.000 20.000 bandında bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi 34.000 dolar olan 5 numaralı Hey Porter Chantal Sutherland'la start alıyor. 5 numaralı Hey Porter ve 1 numaralı Frosted Armor nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen iki isim. 2 numaralı Rhymes Like Dimes Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. Daha sonra 4 numaralı Russian to Win Tyler Gaffalione ile start alıyor. 1200 metre kum pistte son startında bir ikinciliği var. 7 numaralı Spring the Beast Jesus Rios'la start alacak. Son startında 12.500'lük bir maiden koşuyu 1100 metrede 1.06.20 derecesiyle kazanmış bir isim. Yazmadığımız iki isim kaldı. 6 numaralı Rayo Colorado Michael Vasquez ile start alacak olan bir isim ve son olarak da 3 numaralı Frolic Man Paco Lopez ile start alıyor. O da bir önceki startını 14 Ocak'ta bu hipodromda 1200 metre kum pistteki maiden koşuyu kazanmış. 1.13.26 derecesiyle iki boydan biraz fazla farkla favori olduğu koşu. Bir önceki startı 3. ayaktaki son isim 5-1-2-4-7-6-3 sıralamasıyla bu ayağı kapatıyoruz. Dördüncü ayak 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir şartlı koşu. Burada da 4 numaralı Free to Fly tek olur gibi gözüküyor. Koşuya baktığımızda koşu 24 binlik bir şartlı koşu. 4 numaralı Free to Fly kariyerindeki burada gözükmüyor. Son 7 startının 6'sını rahat kazanmış bir isim. Çoğu da 1200 metre kum pistte burada gördüğünüz gibi. Bugün Paco Lopez de bu koşuyu hata yapmazsa kazanır diye düşünüyorum. Beşinci ayak 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte opsiyonel satış koşusu. Koşuda 7 isim start alıyor. Koşuya bakalım. Koşu 75 bin dolarlık orta grubun üzerinde bir şartlı satış koşusu.
4 numaralı On Alert Javier Castellano ile start alıyor ve aynı jokey ile son startında 60 binlik orta grubun biraz üzerinde bir maiden koşuyu 1500 metre çim pistte 1.30-25 derecesiyle kazanmış bir isim. 7 numaralı My Philly Thrill Julien Leparoux'la start alıyor. O da 1600 metre çim pistteki son startında 60 binlik bir maiden koşuyu 1.37-20 derecesiyle iki boydan fazla bir farkla aynı jokeyle kazanmış 7 numaralı My Philly Thrill. 5 numaralı Daisy B, Jose Ortiz'le şans verdiğim diğer bir isim. O da 1600 metre çim pistteki son startını 1.37-37 ile 1.5 boy farkla kazanmış. Üst grup bir maiden koşu diyebiliriz. Son olarak 6 numaralı Kittens Collusion, Luis Saez'le şans verdiğim son isim bu 5. ayakta. O da 1670 metre tapeta pistteki orta grubun biraz altındaki bir maiden koşuyu 1.42-53 derecesiyle bir boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. Geldik günün son ayağına, bir satış koşusu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1670 metre tapeta pistte start alıyor. Burada da iki isme yer vereceğiz. 10-12.500 bandında bir satış koşusu, toplam ikramiyesi 22.000 dolar olan 4 numaralı La Russia Luis Saez'de start alıyor. Son startında 10 binlik bir satış koşusunda bir boydan biraz az bir farkla ikinciliği var 1670 metre tapeta pistte. Bir de hemen altında yer alan 5 numaralı Belles Kingdom Luca Panici ile şans verdiğim ikinci isim, ikinci ve son isim bu 6. Ganyan'ın son ayağında. O da 1800 metre tapeta pistte ki son startında boyun farkıyla ikinci olan bir isim Animal Kingdom yavrusu. 4 ve 5 6. ayakta yeterli olur gibi gözüküyor. Avustralya ve Amerika yabancı yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitemiz var, faydalanabileceğinizi düşündüğüm. Bununla ilgili kısa bir tanıtım videosu var, onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde karşınıza adres satırına bunu yazdığınızda karşınıza bu web sitesi gelecek. İlk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım PDF programa ulaşabilirsiniz. PDF programı için tıkladığınızda PDF'i açacaktır karşınıza. Buradan istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var.
Daha sonra galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. 4 Eylül'ün galopları duruyor. Galoplara geldiğinizde galopları olan atların üzerine tıkladığınızda bakın Screaming By 4 furlong'u 49.77'de Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman ilgili atın galobunu seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yarış programına ulaşabilirsiniz burada. Yarış programında işte bazen 4. koşu ilk ayak oluyor, 5. koşu ikinci ayak oluyor gibi. Üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. Başka bir koşuya gidelim. Race 6. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. Videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to 4 or 5 lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle burada altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz şuradaki abone ol butonunu tıklayarak kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde <clears throat> size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin derim. İlk ayak 3 numaralı Town Classic, 5 numaralı Lusitano, 1 numaralı Financial System, 2 numaralı Blessed Journey ve 4 numaralı Mr. Titos.
İkinci ayak 11 numaralı Rufa Red Nut, 3 numaralı Our Girls Worth It, 6 numaralı Devili ve 9 numaralı Magnificent. Burada 13 numara koşudan çıkan at olursa yazmanız gereken bir isim olduğunu hatırlatayım. Üçüncü ayağı haş yaptık. Sıralama şu şekilde: 5 numaralı Hey Porter, 1 numaralı Frosted Armor, 2 numaralı Rhymes Like Dimes, 4 numaralı Russian to Win, 7 numaralı Spring the Beast, 6 numaralı Royal Colorado ve 3 numaralı Frolic Man sıralamasıyla. Dördüncü ayakta 4 numaralı Free to Fly koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Son 7 startının 6'sını kazanmış bir isim. 5. ayak 4 numaralı On Alert, 7 numaralı My Philly Thrill, 5 numaralı Daisy B ve 6 numaralı Kittens Collusion şans verdiğim isimler. Son ayakta da 4 numaralı La Lucia ve 5 numaralı Bella's Kingdom yeterli gibi gözüküyor bu ayak için. Hepinize bol şanslar. Yorumları beğeniyorsanız, abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler.